Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Ninja Adel. Ee, muhtemelen beni özlemişsinizdir çünkü yaklaşık bir aydır falan tekrar video atmadım. Tekrar sahalardayız. Daha sonra umarım dönmeyeceğiz tekrar. Umarım bundan sonra gene geri vitessizlik olmaz. Evet, antrenmana çıktım. Havalar soğuk artık. Bayağı soğuk. Bayağıdır zaten verimli antrenman da yapamıyordum. Ee, verimli yapamıyordum ya da hiç yapamıyordum. beş gün falan. Ee, bu şekilde yapılmıyor. Abi biliyorsunuz bizim ciddi bir e, sıkı çalışmaya devam etmemiz gerekiyor. Sıkı çalışma yapıyorum tabii, her günü sayıyoruz ve yaklaşık beş gündür ortaya hiçbir şey çıkamadı. Çünkü benim babaannem vefat etti ve o psikolojik durumlarla sporum hiç gitmiyor. Ama bugün e, güzel bir şeyler çıkartacağız. Aslında daha güzel bir video çekecektim. Sevdiğiniz gibi tepki videosu, ama tepki videosu atacak kadar şu an güzel halim yok. Muhtemelen belki bir sonraki videoda gelir. Bugünlük de böyle bir vlog çekelim. Başka anlatabilecek bir şeyim var mı? Ha, ben de sizi özledim. Ee, video fikirleriniz falan yazmıştınız. Takipçi düşmüş falan. Çok bazen giremiyorum biliyor musunuz? Ee, babaannem biliyorsunuz. Geçen yıl Rusya'ya gitmiştik. Yakında zaten bir yıl olacak. İşte o kalan hatıralar biliyorsunuz, belki yaşlı yaşlı adamlar, <laughs> yaşlı insanlar ee, böyle bebek gibi oluyor. Takılmak çok iyi oluyor. Ve aklıma, yani zaten biliyorsunuz ben hep yalnızım. Yalnız antrenman yapıyorum. Yani genellikle vaktimi yalnız geçirdiğim için aklıma direkt o geliyor. Hatıralar falan geliyor aklına. İşte ya çok eğlenceli hatıralar var. Ah, çok duygusal. Çok gentleman hatıralar var. O aklına geliyor işte. Onlar da kötü etki ediyor. Düşünsenize. Yani birkaç ay önce yaşadığınız güzel anlar artık <laughs> o insan toprakta. Neyse, bunu zaten Instagram'da da belirtmiştim. Burada da söylesem daha güzel olur. Yani şüphesiz bizim bir gelme amacımız var. Her şeyin burada bu dünyada amaç olduğu gibi buraya gelmemiz de bir nedeni var. Yaratıcının bizden istediği bir şey var. Onun istediği gibi hayatımızı yaşamıyorsak falan ondan sonra hesaba çekilip işte gideceğimiz yer belli oluyor. İşte o da çok korkutuyor. Babaannem ailemizde tek Türk kanı taşıyan kişi. Kendisi Tatar Türk'ü. Hatta Sovyetler Birliği zamanında şeyler çok zordu. Namaz kılma falan Allah bile yasaktı demek. Komünist tabii biliyorsunuz muhtemelen. O da o zamanlar babaannemin annesiyle. O çok imanlı, namaz kılıyor. Babaanneme de namaz kıldırıyor falan. Bu şekilde gitti. İşte ondan sonra babaannemin annesi vefat ediyor.
E tabi babaannem de Ukraynalı biriyle evleniyor falan. Bilmiyorum, belki İslam'a soğuk soğukluk geliyor falan. İşte daha sonra aylar geçiyor, kaç on beş sene falan geçiyor. Bizim babam, babamlar, annemler Müslüman oluyor. Babam onu diyor işte bak cehennem var, cennet var, anlatıyor. Ya boş ver ne cenneti cehennemi. Bir şey olmaz, bütün akrabalarla biz yanarız. Bilmiyorum, belki de ölmeden önce belki de değiştirmiştir. E en azından yaratıcıya inanıyordu diyerek biz böyle kendimizi <laughs> sakinleştirmeye çalışıyoruz. Rusya'da şey ayrımı var. Mezarlıkların ayrımı var. Hristiyanların yattığı yer, Müslümanların yattığı yer. Onu da defnettiler Müslüman bir şeye, mezarlığa. İnşallah diyerek. Ama en önemlisi işte de, de, demeye çalıştığım şey, e, yani eğer doğru bir şeyi biliyorsak kesinlikle hem kendi yaşamımızı ona göre sürüklemek lazım, hem de sevdiklerimizi anlatmak lazım. Eğer sevdiklerimizi seviyorsak tabii. Bugün birazcık içimizi döktük, devam ediyoruz. Arada hafta içi de ben e, fitness'e de gidiyorum aynı zamanda. Ondan sonra İngilizceye gidiyorum dedim zaten. Ya bugün işte hepsinin tatili. Bugün fitness yok iki gün. Ondan sonra İngilizce de yok. Bugün sadece takla antrenmanı yapacağız. Arkadaşlar bu arada bu taklayı yeni öğrendim. Aslında bir, bir hafta falan oluyor. Ee, bir haftada beş gündür yaklaşık antrenman yapamıyorum. Zaten söylemiştim. Ee, bugün tekrar deneyeceğim. Denemedim zaten. Şurada onun video çekeceğim. Kekolar olmazsa olmaz. İşte kekolar değil aslında, çocuklar. Diyor bir tane daha takla atıysan mı? Yani sorumu atayım. <laughs> Anlamadım dedim, ondan sonra atayım. Bu taklayı attım dedi, ters takla atabiliyor musun? Dedim kardeşim bu hareket daha zor ama. Neyse ondan sonra ters taklayı da attık, gönderdik çocukları. Mutlu olsunlar maksat. Biz mutlu olamıyoruz, onlar olsun. Oo. Ha, arkadaşlar bu arada şeyi söylemedim. Ee, bundan sonra yani bir ay boyunca beş ve altı öğün yemek yemeye çalışacağım. Bunlar aralık öğün değil, tam olarak yapmaya çalışacağız. Yani ne ismini koyarız bilmiyorum. Bizde sadece kahvaltı, öğlen yemeği vesaire var. Nedeni de şu: bir aydır fitness'e gittim ve üç yüz gram zayıfladım. Benim zayıflamam çok kötü. Normalde çok kötü e, kilo almam lazım. Ama e, işte şey karın yetişemiyor. Çünkü e, geçen saydım, yaklaşık otuz üç antrenman yapmışım. Ayda otuz gün var. Sen otuz üç gün e, buna yetişemiyor. E, mecburen e, çok yemem gerekiyor. E, saydım altı aslında yapacaktım. <laughs> Güne saydırmaya çalışıyorum. Güne sığmıyor. Ve hep pilav basacağım. E, şu an üç öğün oldu. Annemin yemeğini yiyeceğiz. dört ve iki tane daha kalıyor. İşte onları da tamamlamak lazım. Artık eski Adel yok. Hep spordan ba- bahsediyorsun. Biraz da eğlenceli bir şey falan diyeceksiniz. Arkadaşlar şu an hayatımda bir tek o var. Ee, yani yarışmaya hazırlanıyorum falan. Ve yani kafaya sadece muhtemelen ona mı odaklanmışım. Yaklaşık üç aydır belki çok kötü derece aldım. Ve beni çok etkiledi. <laughs> Yani hatta yürüyüşümden anlayabilirsiniz. Böyle vazgeçme, pes etme. Yani bütün hayal kırıklar, bütün o yürüyüşte var zaten. <coughs> on günden beri dedim yapacağız, yapacağız. Hala istediğim şekilde bir şey yapamadık. Ama azıcık daha iyi olsa gelişim var. Devam ediyorum. <coughs> Hasta olmama rağmen sa- sakatlık, hava soğukluğu. Şimdi işte şeylerle görüşmeye çalışıyoruz. Salonlarla, spor salonuyla bizi almaları için. Ancak çok fazla o da iyi gitmiyor. Neyse umarım eee, istediğimiz olur. Sizin de istediğiniz olur. Sizin istediğiniz gibi video çekerim umarım ben de. Güzel bir şeyler. Evet, gece oldu. Bakın şimdi e, kimle buluşacağım. Yani şaşırdınız mı? Bizim bir tek arkadaşımız var, doğru. Onu da siz tanıyorsunuz, durun. Onu göstereceğim işte. Birazcık onunla takılacağız. Gelişmeler var. Benim Erzurum'dan gitme ihtimallerim. O yüzden böyle kafa biraz karışık. Gel biz bir konuşalım.
Döneceksin. <laughs> Sonra sağa döneceksin, sonra sola ve park karşında.
I take the video about vlog.
<laughs> This is not uh, uh, kurgu. It's really, it's real man, you know?
<laughs> Zaten zaten muhtemelen belli olacak.
Az önce gerçekten saçmalıyordum yani, yalan değil. Kendi kendime bir şeyler söylüyorum.
Biz saçmalarız. Onlar alışmış. Yok, onlar alışmamışlar. Onlar unut, unutmuşlardır.
Evet, şimdi gidip e, yakıt alacağız. Ya artık geri dönüyoruz, tamam mı? Bunları sakın paylaşma, seni gebertirim.
Ge- geri dönme falan yok.
We are come back because uh, because I don't know.
Neden?
I want to do this, okay? I just want.
We,
I just want, man.
we we don't come back because
Okay? Because what? What?
because I I will go in Rize.
Because of you. What? You will go and I'm stay here.
I will. <laughs> Yeni bir yer keşfetmeye gidiyoruz. Furkan abi bir yer buldu. Gene spor.
Yapacak bir şey yok. Yani bir bakacağız, kontrol edeceğiz. Beklentilerin neler? Oo, sigara.
Oh, I'm sorry man, I'm sorry, I'm very sorry man, I'm sorry.
<laughs>
Bizim yine iyi, İstanbul'da olan şeyden Erzurum'da da var artık. Garip bir şekilde yani.
Ama Erzurum'un sonuçta şimdi. <laughs> Hani beklentin nasıl olabilir?
Yani Erzurum yani. Şimdi Erzurum yani şöyle tabii yani. Öyle. Güzel, beklentimiz yüksek. Ee, güzel takla öğrenebileceğimiz bir alan mı diye test etmeye gidiyoruz aslına bakarsanız. Adel kardeşimiz bize bakalım orada takla atmayı öğretebilecek mi? Böyle bir olay olur mu diye bir bakalım. Yani deneme amaçlı, yani şimdi çok da büyük tutmamak lazım beklentileri, biliyor musun aga? Yani açık konuşacak aga.
<laughs>
Allah'ın adını verdim Tayfun. Allah'ın adını verdim bak. <laughs> Sen...
Bir yer keşfettik. Amacımız zıpla, zıplıyorsun, ondan sonra daha üst, daha güzel takla atabiliyorsun. O yüzden burayı zaten buraya kadar geldik arabayla. Yani bizi insanlar izliyor, onlar için rezil olmamak lazım. Sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Burası mükemmel. Gerçekten ama gerçek anlamıyla mükemmel. Bir gelişle Furkan abiye de takla öğrettik. Kendisi öğrendi, ben bir şey öğretmedim.
Evet arkadaş. İlk defa front atıyorum. Normalde Webster az çok. O ayrı bir konu.
İki elle, o iki ayak.
Ama en başta Adel kardeşim sayesinde.
Yok yok.
Çok güzel taktik verdi lütfen.
Ben ben buna bir şey ben bir şey yapmadım.
İnanmayın. Yalan.
<laughs> Ben buna bir şey öğretmedim de bu sefer kendisi kollarla çık. Let's go. Uf, mükemmel bir atlayış.
Yarışmacımız Yaşar.
<laughs>
Mükemmel bir atlayış.
Üzülmüştüm antrenman verimli olmaz diye. Muhtemelen yarın saklarız falan gücümüzü. Bu arkadaşımızın sayesinde bugün bir patlatmışız. Bir değerlendirmişiz. Gerçekten mükemmel bir şey bulduk.
Abi Erzurum'da ben böyle bir şey yani inanılmaz mutlu oldum.
Sen?
Değişik bir şekilde hiç hareketi yapmayı düşünmüyordum. Gözümü kapa kararttım, daldım içeri, bir baktım front geldi. Düşe kalka düşe kalka mevzuyu çözdük Adel sayesinde.
Abi hem de nasıl çözdün yani, öyle bir şey değil. Benim sayemde değil. Tamam onu geçelim.
Hayır.
Ama gerçekten güzel değerlendirdik. Hem ben hem o. Böyle bir gece unutulmaz bir gece.
Evet, ikimiz açısından da perfect'i.
<laughs>
Yani siz de kanala abone olup videolarımızı beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın.
Ulan sence kim abone olur buraya?